Evet saygıdeğer arkadaşlar, uzun zamandır beri yorum yapmıyorum. Yarınki Ankara programına çalıştım. İnşallah aradan sonra başarılı bir program yapmış oluruz. Evet, 6. ay Haziran'ın 5'indeki Ankara programına çalıştık. Şimdi telefondan çekiyorum ama bir kasalı bilgisayardan çektim. Pardon, çalıştım detayıyla. Buradan da yayın yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi 9 koşulu bir program arkadaşlar, Ankara koşusu. Ben birinci koşudan 9. koşuya kadar hepsini size söyleyeceğim. İlk ayak ne demişim? 3, 5, 6, 8 demişim arkadaşlar. İlk ayak birinci koşudan başlayan altında 3, 5, 6, 8 demişim. Ama burada 6 numaralı Yiğit Batuhan isimli at aradan geliyor ama çok güzel yarışını almış. İyi hazırlamışlar atı, alabilir. Benim ilk atım Yiğit Batuhan. Yani 6 numara Taksim 3, 5, 8. İkinci ayak 3 ve 4'e yer vermişim arkadaşlar. Özbatu Sungurlu ikilisi. Derler ya bitmiş ikili diye 3, 4, 4, 3 yeterli. Üçüncü koşu 2, 4, 5, 6 demişim arkadaşlar. Dördüncü koşu 3, 8 şeklinde geçmişim. Kimmiş bu? Bilirhan Şef Joseph diye at maiden biliyorsunuz arkadaşlar. En hazır, en orijinal atlar bunlar. 3, 8. Beşinci ayak iki ata yer vermişim. Bunlar kim? Black Oliva Epsilon isimli at 5-6. Bu da büyük ihtimalle bitmiş ikili arkadaşlar. 5-6. Altıncı koşu 1, 2, 3, 7 demişim arkadaşlar. 1, 2, 3, 7 ilk altılıda bitmiş oluyor. Son 3'e geldik arkadaşlar. İkinci altılıda. Dördüncü ayak 1, 2, 4, 6 demişim arkadaşlar. Dördüncü ayak 1, 2, 4, 6 ikinci altılıda. Dördüncü ayak oluyor. Ve beşinci ayak hepsi demişim arkadaşlar. Siz buradan ayıklarsınız. Ben hepsi olarak geçtim. Ve son yarış yine bir maiden. 1, 2 burada da patlamış mısır gözüküyor arkadaşlar. 1, 2. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Birinci koşudan 9. koşuya kadar hem ilk altılı ve ikinci altılı şeklinde ayırırsınız. Birinci ayak birinci koşudan başlayan 6 numara Yiğit Batuhan Banko. Rakip 3, 5, 8. İkinci koşu 3, 4. Üçüncü koşu 2, 4, 5, 6. Dördüncü koşu 3, 8. Beşinci koşu 5, 6.
2, 4, 5, 6'ya geldik. 6. koşu 1, 2, 3, 7. 7. koşu 1, 2, 4, 6. 8. koşu hepsi ve son koşu 1, 2 şeklinde arkadaşlar. Hepimize yarına bol şanslar.